Ya gerek yok ya, şey var içeride. Bum var. Bumla kafasını yararız.
Getireyim mi gidip?
Dur dur Jonathan, sakin ol, sen stajyersin la.
Yanlışlıkla iş kazası deriz. Amına koyayım. Koca mikrofonu.
Harbi lan şurada çekim mi yapsak lan? Jonathan iyi düşündün la.
Gel gel. Dur.
Uzaktan dövelim,
Geliyorum.
Bumu al da gel.
uzaktan dövelim. Tanıdıysam.
Konuş adamla Mert ya.
Jonathan.
Evet.
Ya ne yaşıyorsunuz Allah aşkına?
Evet.
Çekim yapacağız çekim. Ama dikkat etsin.
Ne yapıyorsun? Ne çekimi?
Kafasına falan gelmesin bak bum.
Bir konuşsana adamla.
Adamı bumla dövecek.
<laughs>
Ya ne diye konuşayım Beliz? Bak şimdi mantıklı olan adamın özür dilemesi lazım.
Mert biliyor musun adam?
Tuvaleti pis bırakmış.
Oğlum adamın akli dengesi yerinde değil, değil.
Ding. Lan ne yaptın?
Ananı sikeyim.
Gerizekalı amına koyayım.
Çok özür dilerim. Bir saniye.
Oğlum dur, orada çekmeyeceğiz. Burada çekmeyeceğiz.
Lan dur, ne yapıyorsun?
Gel.
Nereye çekiyoruz?
Jonathan.
Ne yapıyorsun?
Gel burada çekmeyeceğiz.
İçeride yapacağız çekim. Sen
Ay çok
Ya ne yapıyorsun Allah?
karıştırmışsın sen.
özür dilerim. Çok özür dilerim.
İçeri geç içeri.
Manya.
Çok özür dilerim.
Oğlum şu mikrofonu bir
Çok özür dilerim.
Bir daha olursa öldüreceğim seni.
düzgün tut.
Şey yap.
Çok özür dilerim.
Şu mikrofonu bir çek.
Tamam sen içeri git Jonathan, tamam.
Yok.
Bir dakika.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok pardon.
Burada değil,
Tamam sen içeri git.
Çok pardon.
burada değil. Aşağıda çekeceğiz. Burada değil.
Çok pardon.
Aferin aferin Jonathan, aferin.
Çekim aşağıda olacak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ya stajyer o stajyer, iyi misiniz?
Ya kusura bakmayın Dursun Bey ya.
Allah'ım.
Çekim yerini karıştırmış ya.
Biz çekim yapacaktık.
Sarışın uzak dur.